Beyler, bayanlar, büyükler, küçükler, gençler, yaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Enes Hasan Dayan, yanımda Tolga kardeşim var.
Ben de Tolga
Tolga bir challenge yaptı. Abi dedi ben seni yenerim. Ben de dedim ki ben full kaleci oynarım, sen yine de beni yenemezsin dedim.
dedi ve hani stadyum seçecek misin bak abi?
Ve
<laughs>
stadyum seçmeme gerek yok.
Ya özel olarak yenilmek istediğim bir yer. <laughs> Yani mekan.
Yani göreceğiz, şimdi göreceğiz.
Ya nereye istiyorsun?
Oyun planına giriyoruz. Ve full kaleciyiz arkadaşlar. Bu arada kalede de Maradona var.
Ben istedim onu Allah'tan.
Evet, kaledeki Maradona'yı da istedi benim Tolga kardeşim. Şimdi Alisson burada 60 oynuyormuş ya. Alisson OOS'de ne oynar? 55. Tamam. Neuer OOS oynasın. Kaan bakayım 47-42 diyor. 44 diyor. Kaan defansta kaç oynar acaba? Forvet'te en çok oynayan kim? Bakıyorum. Alisson. Alisson'u ben forvet'e alayım ya.
Benim takım niye böyle lan? Ha, tamam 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 tamam.
Senin takım mı niye öyle? Daha nesi var senin takımın Tolga?
Özür dilerim, ben
Daha ne istiyorsun Tolga?
yanlış şeyler görmüşüm de.
Şimdi burası tamam arkadaşlar. Burası tamam. Bakalım sen kim var orada oynayacak? Ederson 58 oynuyormuş. Ederson gel dostum. Tamam. Pası da iyiymiş Ederson'un ha. Handanovic'in yerinde kim oynayabilir? 48 oynuyormuş. Şurada De Gea var. 55 oynayan. Gayet güzel. Çeh. Burada kimle oynarmış? Yani Çeh kalsın burada hadi.
Sağ bek, sağ bek, sağ bek.
Çeh'in de pası çok kötüymüş ya. Muslera'yı da oynatıyoruz. Evet. Takımımız hazır. Şuradan hemen gelişmişten
Bu da Juventus'un böyle mi takımı normal sağ bek, sol bek 78, 79, 50 ya?
bilmiyorum. Sol bek Alexandro var. 84. Alexandro'yu al. Alisson'a bir kontra verelim. Bir de Neuer'e kontra verelim arkadaşlar. Tamamdır. Ben hazırım Tolga.
Abi 10 saniyeni alacağım ben de. Hani fazla
Ben hazırım. Danilo sol kanat ya da sol açık alacaksın oraya. Ake'yi alamazsın. Aşağıda kimse yok mu? Yok.
ne yapacağız? En kötü şey yapacağız. Hani öyle bunu değiştireceksin.
Hayır oğlum, ne ya? Niye öyle bir şey yapıyorsun? Sol kanat kim oynuyordu orada?
Şey, şu dayı nerede?
Chiesa var bak, sağ açık oynayan. O belki daha iyi oynuyor. Gerçi o sağ açık değil, sen bilirsin.
Neyse ya, iyi yani. Fazla fazla üstelemeyelim zaten.
Ake var.
<laughs> Gerek var mı?
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Göreceğiz. Kalede Maradona. Alisson forvette.
Hazırım baba. Hava çok güzel.
There has been a clamour to get inside the ground tonight for a
Zaten böyle de yenersem daha oynamam seninle.
Ya yenilirsen.
much-anticipated game. The roads outside of the stadium have been bumper to bumper with traffic.
Böyle de Alisson vurdu. De Gea.
The car parks are full. There is a torrent of humankind making its way from the nearby station, and we expect every seat to be filled.
Szczesny elini kaldırıyor. Oho. <laughs> Ver oğlum. Aslansın. Oliver Kahn. Kontrol edemedi tabii ki.
An atmosphere of great expectation and excitement.
Muslera.
<laughs> Çok, çok iyi.
Tabii ki Adrian aldı. Ederson'dan De Gea'ya.
Certainly this is a very, very impressive venue.
De Gea. Tekrar Ederson. Aha gidiyorum.
Quite a sight to behold.
Aha gidiyorum. Aha gidiyorum.
Well, there real chance!
Oliver Kahn. Oliver Kahn.
Şuna bak. <laughs>
Oh, surely that deserved better.
Dışarıya attık.
That was created because of
Çok iyi pas attı ha ara pası da.
Güzel.
good, lively movement, which pretty much dictated the pass.
<laughs> De Gea vur oğlum ona, adamsın.
Poorly directed kick from the keeper. He's given it away.
Szczesny. Oliver Kahn'a verdi.
Alisson.
Neuer. Neuer'den Alisson.
Lan ne oldu ya?
He's making good use of his strength there.
Alisson Delay. Geçemedi.
Just refuses to be out-muscled.
Aha. Neuer al onu.
Baba bir yerde bir dur dememiz lazım.
Muslera koş oğlum.
Anything, Jim, to pick out of these early exchanges?
Muslera. Adamsın Muslera.
Muslera'ya bak la.
Well, neither side has really grabbed the initiative, I would say both.
Adamsın Muslera bak. Alisson'a bak Alisson'a.
Atamaz atamaz.
He's gone for it!
Alisson'a bak. Abi lan atamadık ya lan.
Same again, same outcome.
This is proving to be a very good spell.
Ama hava topları bizden sorulur kardeş.
The intensity is great, but they've got to make it count.
Neuer.
Bir anda ellerini alıyor üstünden.
Kullan bakalım.
<laughs>
<laughs> De Gea vurdu.
Great leap!
Aman tanrım De Gea.
He will be livid with himself.
De Gea. Sen göreceksin diyor. Sen Fernando Muslera Dybala alamadı. Adrian. Aha. Peter Cech.
Well, he acknowledges that he
De Gea.
Ulan Ronaldo'nun ayağına top gelmedi daha ya.
should have come up with something better there.
De Gea'dan Oliver Kahn ver
Yeah, the idea was right. The delivery wasn't.
Bende.
kaça girdi?
They can revisit that further on.
Giremedi. Aha.
Neuer gets himself into trouble and he's lost it.
İnceler bak. Bunlar inceler. Neuer tut oğlum Neuer. Aha. Aha.
And it's Cristiano Ronaldo.
Aha. Aha. Ya Ter Stegen.
Maradona.
Maradona kalede.
<laughs>
<laughs>
Maradona ile alıp vursana abi.
Juventus still to register a shot on target.
Aha. Aha. Bu kötü oldu.
Dybala just brushed off the ball there.
Peter Cech. Al onu Çeh. Adamsın.
Çeke bak la.
David De Gea.
Adamsın Çeh.
Kahn.
Aha gidiyor.
Neuer.
Aha Neuer. Ah. Ege'ye bak be.
Peter Cech nereliydi abi? Ne yaptın lan?
Peter Cech. Çek Cumhuriyeti.
No foul, says the referee.
Çekti değil mi?
Peter Cech.
<laughs>
Bentancur.
Oo, inceler bunlar.
Dybala. Oh, well defended.
La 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 la.
That had to be done.
La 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 la. Faulle oynuyorsun bir de.
Faul mü?
Bir de faulle oynuyorsun kardeş.
Neuer. 30 minutes gone.
Aha. Pas oğlum. Hayır.
Oo!
Oh, and they
Maradona.
<laughs> Kral.
Maradona indir kral.
really should have been made to pay.
Well, it was just some
Alıp sür
Maradona.
wayward passing that
abi.
<laughs>
let the opposition in then, and I have to say, a very lucky escape.
Kaç lan? Bak bak.
You lose it there, you expect to be punished.
Bak bak. Bak. Bak geldi bak. Bak geldi.
Has a hit!
Neuer vurdu. Lan bir de kaleyi tuttur be.
<laughs>
Nearly, but nearly is nothing.
Bir de kaleyi tuttur be oğlum be.
Neuer certainly could have and should have made more of that.
Tüh. Daha gol atamadık sayın seyirciler.
Great strength, too strong for his opponent.
0-0 eşitlik.
O ne?
Juventus have a free kick.
Aa, öldürdü adam onu.
Kim yaptı lan onu? Ayıp oğlum. Ayıp oğlum. Şuraya verir o. Muslera vur. Maradona uç.
Well, he couldn't get hold of it.
Adamsın Maradona.
Volkan gibi Maradona'da. Dışarı giden topu atlıyor.
<laughs> Bak eliyle falan başlatmalar.
Ederson.
Ederson. Alisson. Ederson. Adrian. Attı ara topunu Adrian.
Oh, he's in! That's good defending,
Çekti Alisson. Aha penaltı hocam.
Değil değil.
very good defending. Alisson was alert to the possibilities, but in the end it's fruitless.
Aha. Abo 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 aradan kaçarsa. Hayır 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 hayır.
Now it's Chris, big chance!
Hadi Maradona.
He's had a shot!
Maradona. Aman tanrım aman
Aa!
And another time!
tanrım. Hadi ver be.
The captain scores!
Şansına tüküreyim
Oh.
Well, look, captains so often feel a greater responsibility to come up with something a little extra,
be. Maradona <laughs> çok komik değil mi ya? Tüh ya.
Bir de kısa ya, ufacık kalıyor
especially approaching the
Evet.
kalede.
break. He knew of the significance in striking before it.
Ah.
The dressing room moods now will be very, very different.
Well,
Hadi oğlum. Ah be.
the referee brings the first half to a close.
45. dakikada bir gol yedik Ronaldo'dan.
There we are, off they go for half-time.
Güzeldi, güzeldi.
The breakthrough did
Abi oynamayı bilmiyorsan
Maradona.
indeed come in the first half.
oynamayalım şimdi hani.
Maradona.
Yani
<laughs> Bizi yaktın Maradona.
Has only been that one goal. It is very, very tight.
<laughs> gerek yok fazla.
Maradona bizi yaktın. Ama henüz bitmiş değil tabii.
Well, this team has found a real rhythm to their game. The players seem to have clicked well.
Henüz bitmiş değil.
There's good movement off the ball. The passes are sticking.
Bak büyük bir iddia koyuyorum ortaya.
No one's afraid to have a go.
Hasan abi beni yensin, oyunu oynarsam bir daha şerefsizim.
Juventus go in at half-time with a slender one-goal lead.
<laughs>
Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi Tolga?
Has already resumed here.
Bak yenersen dedim ama bak. Bu
Yanlış yaptın Tolga.
Juventus going well
bak,
<laughs>
here, and they're in a good position to
yenersen dedim ama.
Tolgacığım yanlış yaptın Tolgacığım.
kick on and add to their lead.
Yenersen dedim ama.
They don't have to... Oh,
Penaltı.
Hayır.
He's went for it!
<laughs>
Penaltı.
Oh, he's got that all wrong,
Penaltı.
Penaltı mı?
Penaltıyı verdi.
and it's a penalty. And that is a huge moment in the
<laughs> Büyük konuştun Tolga.
Keseriz burayı be abi.
context of the game.
Büyük konuştun Tolga.
Keseriz be abi.
<laughs>
Juventus with this to level it up.
Dedin. Oo, topun başında Maradona.
<laughs>
Şuraya vurayım mı? Topun başında Maradona.
Nereye vuracağını göster bari.
Göstereyim mi nereye hocam?
Hı.
Hadi oğlum.
Szczesny
Bravo be!
Aman tanrım.
pulls off a sensational
Vur lan vur
Aman
save.
lan vur lan.
tanrım. Kale boş.
Vur vur vur.
Well, it's always worrying that the psyche is affected after a miss.
<laughs> Maradona koşuyor.
Vur vur.
Hayır.
Fires from
Lan vur
Evet.
distance.
vur.
Muslera'da top. Lan be.
Szczesny.
Ben köşeye vurdum. Onu niye vurmadı köşeye ya?
Ter Stegen.
Now it's Kahn. Goes for goal!
Atın onu artık. Lan oğlum kaç etti bu?
Bentancur goes looking.
Atın birini. Ne biçim kalecisiniz? Anca tutmayı biliyorsunuz.
Juventus have made their intentions clear by leaving men up front.
Uzun yok, uzun yok, uzun yok. Ayva yedik şimdi.
Looking to play on the break.
Yeah, it's obvious.
Cristiano
Ayva yedik şimdi.
Oy.
Ronaldo!
Oo, Maradona.
Maro'ya bak.
Denied brilliantly!
Evet.
Maro'yu gördün mü Maro'yu?
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Maradona'ya bak sen. Ulan o penaltıyı nasıl kaçırdık be. Peter Cech.
The defence can get it clear.
Neuer aldı topu.
Neuer drives it forward.
Attı topu Alisson'a ama De Ligt girdi araya. Szczesny ver kardeş bak kaleciden kaleci.
Cuadrado.
Kimse basmayacak mı?
Neuer.
Neuer.
Oh, good interception.
Ona. Aha, aha alamadık.
Bentancur.
Aman tanrım.
Bentancur with a long pass.
Hayır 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 hayır.
Hoca!
Maradona al şu topu. <laughs> Lan. Aha.
Bentancur.
Al onu.
He'll try from distance.
Hayır. Kaleci tut. Adamsın Maradona.
Volkan.
That has certainly tested the
<laughs>
Adamsın.
keeper.
Aha.
Arthur is very sporting here to acknowledge the quality of the save.
Koş oğlum Adrian.
A lovely little footballing moment.
Koş oğlum leylek. Ver şuraya topunu.
Alisson.
Attın sen de ortaya. Ver kaçını yaptın.
David De Gea. Tries a shot!
Oliver Kahn vur ona. İşte bu. Oliver Kahn.
Juventus are so well practiced in the art of keeping the ball
Daha beraber, daha beraber.
İzlediler.
through wonderful passing and movement, and a real appetite to ensure it's reflected.
Juventus öyle yok. Ah be Alisson, ah be Alisson.
And he's given the answers.
Çeh al onu. Adamsın Çeh.
Şey.
Adamsın Çeh.
David De Gea.
Peter Cech. İleri attı topu.
Ederson.
Kaçıyor bak.
Neuer.
Kaçıyor Neuer. Neuer çek topu. Ah be.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Ah be.
This game could yet yield a winner.
Da salak.
<laughs> Bak bak el işaretleri falan bak.
Defenders on the back foot.
Oliver Kahn'a bak. Bak verdi bak.
That's a good ball to find him.
Alisson. Ah be. Aldım onu.
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Attın aradan. Aha aldık. Hadi lan. Bas oğlum. Bas oğlum.
Can't get the better of his opposite number.
Aferin.
David De Gea.
Bir de faul yapıyorlar sayın seyirciler. DH aldı.
Allah. Hoca bitir.
Bitirme hoca. Al onu Neuer.
Hoca bitir.
Neuer al onu.
Hoca bitir.
Şuraya Neuer.
Kahn plays it backwards.
And they'll try again.
Hoca bir faul ver.
Oh.
So that's it.
Aman tanrım.
It is all over.
Oh.
A very good game of
<laughs> Oyun hayatıma devam
Aman tanrım.
football, no winner.
edebilirim. <laughs>
Daha uzatmalar var.
The set of fans have got their
Aptal.
Verecek mi uzat?
money's worth.
Ha yokmuş.
Fine entertainment, and it ends all square.
Oyun hayatım devam ediyor arkadaşlar.
Evet sayın seyirciler.
What are your thoughts on today's game then, Jim?
Full kaleci Juventus'a karşı oynadık Tolga'yla.
Well, a decent draw, Peter, with a good mix of action and plenty of talking points, and it ended with the right result, in my opinion.
1-1 berabere kaldık. Bir penaltı kaçırdık. Niye penaltı yaptırdın orada, gol atacaktın?
My thanks to Jim.
Çünkü atamayacağını bildiğim için.
We both wish you a very good evening.
Atamayacağım bildiğin için penaltı mı yaptırdın?
Evet. Evet. Atabildin mi? Atabildin mi?
<laughs>
Bana sonuçtan bahset abicim. Atabildin mi?
Lan arkadaş ya. Neyse. Bizce çok 61-39. Oliver Kahn 7.5 almış. Yani. Maçı tekrarla diyoruz.
Tekrar. Tekrar.
Biz maçı tekrarla diyoruz.
Önemli anlarda görüşmek üzere yeniden.